Evet, şimdi sizlerle formumu paylaşacağım. Merhaba, ben Berkay. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyorum. 4 haftada forma gir. Önümüzdeki ayın sonunda Japonya'ya gideceğim ve gitmeden önce kendim bir forma girmek istiyorum. Bu 4 haftalık süreç içerisinde antrenmanlarımı, yemek programlarımı ve motivasyonumu kaydetmek istiyorum. Ve bu süreci sizlerle paylaşacağım. Hadi bakalım 4 haftanın sonunda nasıl bir süreç bizi bekliyor. Peki neden bu seri? Bu seriyi yapmak istememin sebebi hem kendi disiplinimi hem motivasyonumu artıracak bir amaçtı. Ve sizlerle bu süreci paylaşmak da beni bir nebze daha motive etti. Çünkü burada görecek olduğunuz antrenman çeşitlendirmeleri, beslenme ve motivasyon sizleri de ilham alabileceğiniz bir seviyeye getirebilir ve sizlerin antrenmanlarınızda bunları kullanabilirsiniz ve siz de belki bu süreç içerisinde forma girebilirsiniz. Ben de bu noktada size yardımcı olmak istiyorum. Aynı zamanda dediğim gibi kendi formuma girerek de kendime daha çok yardımcı olmayı istiyorum. Peki hedefler? Ben bu seriyi yaparken ne gibi bir hedefe sahibim? Önce biraz bunlardan bahsedeyim. Ben şu anda 107 kiloyum. Fakat yağ oranımı düşürmeyi ve kas oranımı koruyup hatta bu süreçte bir tık üstüne çıkarmayı hedefliyorum. Gücümü ve kondisyonumu da aynı şekilde yüksek tutmayı hedefliyorum. Yani bu süreç aslında biraz zorlayıcı ama eğer ki düzenli antrenman, beslenme ve dinlenmeyi işin içerisine katarsanız sonuç alabileceğiniz çok güzel bir antrenman sistemi. Evet, şimdi sizlerle formumu paylaşacağım. Ön, yan ve arka pozisyonlarda fotoğraflar ve videolar çekeceğiz. Ve bunları tekrar programın sonunda kıyaslamalı bir şekilde paylaşarak aradaki farkı göreceğiz hep beraber. Evet, sizler de formumu gördünüz ve 4 haftalık sürece başlıyoruz. Bugün günlerden cumartesi, pazartesi günü yani haftanın birinci günü ilk antrenmanımızla başlıyoruz. Bakalım bu 4 haftalık süreç nasıl geçecek? Eğer siz de bu 4 haftalık sürece dahil olmak isterseniz kanala abone olmayı ve takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Buradan çok güzel bir sonuç yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Beni bu desteklemeye devam edin. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.